Nerede?
Arkadaşlar koyalım. Size sürpriz olacak. Arkadaşlar balonlar da burada. Şimdi konfeti getiriyorum. Anne. Gelme, yaklaşma. Arkadaşlar.
Ödümü kopardım. Ödümü kopardın.
Doğum kutlu olsun. Bitmedi ha.
Ne hazırladın sen bana böyle? Benim kızıma bakın arkadaşlar. Ne yapmış benim balım.
Bitmedi arkadaşlar.
Bak. Talha, siz ne yaptınız anneye?
Bitmedi anne, bakma daha dur.
Ana benim kızımla.
Anneciğim dur.
Bu kokusunu ben çok seviyorum arkadaşlar.
Anne dur. Onu al anneciğim.
Çok güzel olmuş.
Onu al.
Ben bunu alayım, dur bir saniye.
Al al. Ne?
Ay çok sıcak, bekle.
Kaçırdın, kaçırdın.
Pastadan delik avuç açıldı. O zaman bu ortada dursun, çirkin duruyor. Şöyle şey gibi dursun.
Evet.
Talha, anneyi düşündünüz mü siz? Bugün ne günü ki?
Annenin doğum günü.
Annenin doğum günü değil mi oğluşum? Evet arkadaşlar, bugün benim doğum günüm.
Böyle miydi? Unuttum ben.
Gitti gitti gitti. Hemen biz de böyle yapalım.
Bir tanesini ben. Bunu da ben. Alayım. Ver.
Eline mi alacaksın? Al bakalım. Talha ve Alara'dan özel anneye doğum günü hazırlığı. Değil mi oğluşum? Şuna bak, şuna bak. O da çok tatlı duruyor. Şöyle atsam birazcık daha.
Çok patlıyorlar. Yere yapıyorlar buraya.
Evet oğluşum, çok dikkat et.
Kaçırdın, kaçırdın.
Onu bana ver bebeğim, senin elin yanmasın.
Pasta kaçırdım seninkini.
Getir bebeğim.
Evet.
Şimdi yapıyoruz.
Bak o karşıdaki paketler ne? Onlar benim hediyelerim mi?
Hı.
Bunu da keşke buraya koysaydın masaya, çok tatlı duruyormuş. Bana iki tane pasta gibi koymuş. Ama bir eksiklik yapmışsınız. Bardak ve tabaklarımız yok. <laughs> Sorun değil, sizin bu hazırlamanız yeter değil mi oğluşum? Hadi bakalım onları da hazırlayalım, pasta keselim.
Arkadaşlar şimdi pastayı kesip tadına bakacağız.
Şimdi pastamızı keseceğiz, tadına bakacağız. Saçlar da ne kadar güzelmiş böyle, kendin mi hazırladın kendin? <laughs> Çok tatlısın. Sen de kendin mi yaptın saçları?
Ya ben yaptım.
Ablamız istedi. Seninkini bak güzel yapmış abla. Ama ablanın saçlar çok harika duruyor.
Palyaço.
Hadi bakalım keselim. Lezzetli mi olmuş?
Deniyorum.
Arkadaşlar benim kızım yiyor. İşte bu şekilde.
Ha, bu tarifi de info box'ta bulursunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu pastayı hazırladık. Benim güzel kızımla. En çoğunu benim kızım yaptı. Ama tarifini o şekilde videolu göstermedik. Aşağıya linkli bırakırız. Siz oradan tarifine bakarsınız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Pastayı beğendiniz mi?
Aynen.
Çok beğendik.
%100.
Yiyoruz arkadaşlar. Daha bir sürü yedik. Şimdi ama neydi zaman arkadaşlar? Hediye açma zamanı.
Bu anneciğim diyeceğim.
Burada bir şeyler varmış. Pamuk şekeri çok sevdiğim için benim kızım pamuk şekeri almış bana. <laughs> Yerim seni ben.
Hala başlıyor muyuz? Anneciğim.
Evet.
Anne.
Şunu şu kenara koyayım ben. Buradan kamera çektiğim için arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz.
Lala. Anneciğim açabilirsin. Aslında çok güzel bir şey yok.
Ben kamerayı tutayım, sen benim için aç.
Şu an burada tek bir şarkı var. Şarkı yaptım sana.
Bana şarkı mı yaptın?
Anneciğim ben bunu açarım.
Happy birthday to you, Marmelade in Schuh. Aprikose in dein Hose, happy birthday to you. <laughs> Sana ne yapmış? Türkçesini bir söylesek mi arkadaşlara?
Gel.
Anneciğim.
Ama Türkçesi neydi ki?
İyi ki doğdun yazıyor. Reçel ayakkabında, kayısı pantolonunda iyi ki doğdun yazıyor yine. <laughs> O ne?
O da sana.
Sen de bana bunu mu aldın?
Aa, içini unuttum.
Allah'ım yerim seni ben. Bu ışıklı olandı.
Ay. Ay, kaçırdın ağzından.
Şunu da koyalım. Annem benim.
Kaçırdın ağzından.
Çok teşekkür ederim bal tanem.
Arkadaşlar.
Bir şey değil.
Oy.
Ay yerim seni ben.
Yırttım.
Tamam, son değil, açalım.
Bir tane daha var. Bir tane daha sakızım var ama onu da baba uyuyunca yaparım.
Anneciğim bu senin tırnağın var ya. Açabiliyor musun?
Ha, öyle çek.
Gerek yok ki. Ben sana ona gerek olmamışım.
Dur ben aç. Bakalım kızım, bunu da aç.
Bir de
Bunu da açtım ben şimdi arkadaşlar.
doğum günün için bir tane öpücük.
Alara çıkaracak. Öpücük. Allah'ım yerim seni.
Sen seviyorsun ya.
Oy oy.
Anneciğim. Anneciğim 5000.
Oh. Ne?
Prank.
Beni kandırıyor şunlara bak, ben ne yapayım bunları.
Bunlar prank. Bu prankti şu an içinde.
Kandırma yapmış beni arkadaşlar. Kandırmış beni benim kızım.
Bunda var ama bir şey. Dur bakma.
Onda ne varmış?
Bakma bakma.
Tamam, balonları
Şunu azıcık ileri çekeyim mi?
Ha, aç kendin.
gösterdin mi?
Ben mi açayım?
Dur pastayı götür.
Yukarı mı kaldıracağım?
Kaldır.
<laughs>
Aa, onu nasıl düşündün?
Açılmadı ama ya. Ağır geldi bana.
Açıldı açıldı.
İşte bu çikolata.
Çikolata, sevdiğimiz çikolatalardan koymuş. Gül koymuş kutunun içine. Evet, aç bakalım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ara vermek zorunda kaldım.
Senin sevdiğin burnuna takma şey.
Burnuma küpe almış benim kızım. Arkadaşlar. Annesinin balı bu balı. Teşekkür ederim.
Kenara alalım. Burada da koluna takmak. Aldım arkadaşlar.
Evet, çok güzel almış benim kızım. Teşekkür ederim balım, balım, balım.
Şimdi onu da kenara alalım.
Balım.
Dadam dadam.
Salonun bir daha.
Aa, ne yapmış bak, kalpli kalpli almış Talha. Birisi de Talha'dan mı yoksa? Senden mi birisi? Benim. Evet, benim oğluşumdan birisi de. Teşekkür ederim balım benim, tamam mı?
Bu da
Biraz tedirgin bakıyoruz yoksa başka birinden. <laughs> Onda o da bu da ayak şeyi, şeysi.
ayak.
Kolye.
Evet, dankeschön.
Kolye mi?
Çok güzel şeyler almışsın. Başka? Başka yok mu?
Tadam.
Ay, bal tanem benim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel şeyler almışsın gerçekten. Ayak süsü arkadaşlar. İki tane kolye bileklik. Çok teşekkür ediyorum. Tamam bir tane.
Baba da anneye Türkiye'de Guess çanta alacak inşallah.
Öyle mi yapacaksın kocacığım?
Evet.
Bana markalı çanta mı alacaksın?
Evet, evet, evet.
<laughs> Ses çıkmıyor. Bakalım.
Türkiye'de ben de aldım.
Arkadaşlar bu arada söyleyelim biz.
Yüzsüz karı diye.
Bak <laughs> bu arada arkadaşlar siz söyleyin.
Türkiye'de sen.
Ben ne zaman kutlama yaptım kendime Allah aşkına? Her zaman sevgililer günü oldu, kocacığıma yaptım. Bebişlerime yaptım. Ben kendim için bir şey yaptım mı? Yorumlara yazın lütfen.
Kendine ev buldum.
40 yılda bir şey istiyorum ya.
Bir, iki.
<laughs> Arkadaşlar bu arada dediğim gibi tatile gidiyoruz bu sene.
Peki. Bakın arkadaşlar böyle. Böyle.
Aa, öyle mi kuruluyormuştu? Çok basit.
Buraya da bak böyle arkadaşlar. Aa öyle de oluyormuş. Mektup.
Evet, birine göndermek için.
Ama den
Evet bakalım arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet bakalım, her şey için çok teşekkür ediyorum. Tamam mı ballarım benim? Yanaklara bak.
Talha'cığım çok teşekkür ederim, tamam mı aşkım?
Tamam, her zaman.
Pastanıza da çok teşekkür ederim.
Her zaman.
Birlikte yaptık olsun ama o sürpriz sizden çıktı.
Her zaman.
Değil mi oğlum?
Her zaman.
Her zaman.
Ay her zamanını yerim seni ben. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Tek bu.
Like ve abone olmayı unutmayın yine.
Evet.
Like ve aboneyi unutmayın. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Evet.
Prenses Alara aşağıya linkini bırakıyoruz arkadaşlar. Tekrar
Bir de bu pastayı, bir de bu pastanın o şeyden bakmayı unutmayın.
tarifini oradan da alabilirsiniz.
Evet.
Evet arkadaşlar, aşağıya bırakıyoruz.
Evet. Evet.
Ve ne diyoruz arkadaşlara?
Evet. Çünkü arkadaşlar
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Like, abone lütfen.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın.
her zaman like abone. Her abone her zaman. Abone ve like.